Bu videoda dünyanın bittiği yerde, zamanın donduğu o beyaz cehennemde bir sabır mucizesine şahitlik edeceksiniz. Bu videoda eksi altmış derecede saatte iki yüz kilometre hızla esen fırtınalara karşı sadece kenetlenerek nasıl hayatta kalındığını, bir baba penguenin aylarca süren açlığına ve dondurucu soğuğa rağmen ayaklarının arasındaki emaneti, yumurtayı canı pahasına nasıl koruduğunu ve bilimin mükemmel mühendislik dediği o muazzam biyolojik donanımın aslında hangi yüce sanatçının El-Musavvir fırça darbeleri olduğunu göreceksiniz. Sadece bir hayvanın yaşam mücadelesini değil, teslimiyetin, cemaat ruhunun ve ilahi rızkın buz üzerindeki sessiz tefsirini izleyeceksiniz. Modern dünyanın hırsından ve gürültüsünden yorulduysanız, sizi buzun kalbindeki o dervişane bekleyişi tefekküre davet ediyoruz. Yeryüzü Ayetleri serisinin ilk durağı, Antarktika'nın sabır erleri birazdan. Dünyanın en ucunda zamanın donduğu, rüzgarın bir bıçak gibi estiği o uçsuz bucaksız beyazlıkta, Antarktika'da başlıyor hikayemiz. İnsanoğlu için yaşanması imkansız, ısının eksi altmış derecelere düştüğü bu coğrafya aslında devasa bir esma sergisidir. Burada hayat sadece biyolojik bir hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda mutlak bir teslimiyetin ve hayret verici bir nizamın tezahürüdür. Bugün bu beyaz çölün en zarif, en mahzun ama en vakur sakinlerini, penguenleri misafir ediyoruz gönlümüze. Onlar, modern dünyanın hırsından uzak, buzun üzerinde birer sabır abidesi gibi duran, rızkını buzlu sularda arayan ve evladını canı pahasına koruyan buz dervişleridir. Bir penguene baktığınızda bir tasarım hatası göremezsiniz. Karada paytak paytak yürüyen o sevimli canlı, suya girdiği anda bir torpido kadar çevik, bir ok kadar hızlıdır. Peki, bu nasıl olur? Penguenlerin tüyleri, santimetrekare başına düşen yoğunluğuyla bir zırh gibidir. Allah onları dünyanın en kaliteli dalgıç kıyafetiyle giydirmiştir. Bu tüyler sadece su geçirmez değil, aynı zamanda içerideki ısıyı hapseden muazzam bir izolasyon sistemidir. Kanatlar uçmak için değil, buzlu sularda yüzmek için birer küreye dönüştürülmüştür.
Burada tefekkür etmemiz gereken bir nokta var. Bu canlı, bu mühendislik bilgisini nereden aldı? Kendi evrimini kendi mi yönetti? Hayır. O, o, yaratan, yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. Haşr yirmi dört ayetinin canlı bir tefsiridir. Ayaklarındaki kan damarları bile birer ısı değiştiricisi, ısı pompası gibi çalışır. Soğuk damar ile sıcak damar yan yana geçer ki vücut ısısı ayaklardan kaybolup gitmesin. İnsanın ancak yirminci yüzyılda keşfettiği ısı transferi sistemini bu canlı milyonlarca yıldır buzun üzerinde titretmeden taşımaktadır. Asıl mucize, imparator penguenlerin üreme mevsiminde saklıdır. Diğer tüm canlılar sıcak bölgelere kaçarken onlar en sert kışın ortasında buzun kalbine yürürler. Neden? Çünkü güvenli bir liman ararlar. Dişi penguen tek bir yumurta bırakır ve onu erkeğine teslim eder. İşte bu an bir emanet teslimidir. Dişi beslenmek için yüzlerce kilometre ötedeki denize giderken erkek penguen o yumurtayı ayaklarının üzerindeki özel bir deri kıvrımında, kuluçka kesesi, saklar. Aylarca süren bir oruç başlar erkek için. Yemek yok, su yok, hareket yok. Sadece bekleyiş. Eksi altmış derecede, saatte iki yüz kilometre hızla esen fırtınalarda o yumurtayı dondurmadan canı pahasına korur. Eğer yumurta sadece birkaç saniye buza değerse içindeki hayat söner. Bu sahne bize tasavvuftaki rabitayı hatırlatmaz mı? Mümin de kalbindeki iman yumurtasını dünyanın nefsi fırtınalarından böyle korumalıdır. Bir anlık gaflet o imanın donmasına sebep olabilir. Erkek penguenin o sessiz bekleyişi aslında lisan-ı hal ile yapılan devasa bir zikirdir. O, Ya Sabur isminin yeryüzündeki gölgesidir. Fırtına şiddetini artırdığında penguenler tek başlarına hayatta kalamayacaklarını bilirler. O an ilahi bir ilhamla bir araya gelirler. Huddle adı verilen bir çember oluştururlar. Binlerce penguen sırt sırta vererek dev bir vücut oluşturur. İşin en etkileyici kısmı şudur. En dıştaki penguen rüzgarı göğüsler ve üşür. Ancak bir süre sonra dıştakiler merkeze doğru kayar, merkezdekiler ise dışarı çıkar. Bu tam bir İsar, kardeşini kendine tercih etme ahlakıdır. Hiçbir penguen ben merkezde kalayım, sadece ben ısınayım demez. Eğer deselerdi topluca yok olurlardı. Bu sahnede İslam'ın cemaat ruhunu görüyoruz.
Müminler birbirine kenetlenmiş bir bina gibidir. Hadis-i şerifinin Antarktika şubesi gibidir bu çember. Onlar birbirine ısınırken aslında kalplerini de birleştirirler. Modern insanın bencilliğine, yalnızlığına ve altta kalanın canı çıksın mantığına buzun üzerinden verilen sessiz bir derstir bu. Aylar süren açlıktan sonra dişi penguen döner. Kursağında yavrusu için sakladığı yemekle binlerce penguen arasından eşini ve yavrusunu sesinden tanır. Bu, o devasa gürültü içinde bir frekans mucizesidir. Anne gelince bu sefer erkek denize doğru yola çıkar. Kursağı boş, bedeni bitkin ama vazifesini yapmış olmanın huzuruyla o buzlu sulara kendini bırakırken rızkın Allah'tan, Er Rezzak olduğuna dair zerrece şüphesi yoktur. Buzun altındaki binlerce balık onun için orada hazır edilmiştir. Penguenin hayatı, gayret bizden, netice Allah'tan düsturunun bir özetidir. O yürür, o bekler, o dalar. Ama neticeyi veren, o minik yumurtadan bir can çıkaran Muhyi, hayat veren olan Allah'tır. Tasavvuf ehli der ki, her zıt, zıddıyla kaimdir. Penguenin yaşadığı o dondurucu soğuk aslında onun içindeki şefkat ateşini körükler. Yavrusuna duyduğu o muazzam sevgi soğuğu hükümsüz kılar. Bizler de hayatın kışlarında, dertlerin fırtınalarında üşüdüğümüzde penguene bakmalıyız. O şikayet etmez. Neden buradayım demez. Kaderine razıdır, rıza makamı. Çünkü bilir ki onu o buza yerleştiren irade, onun rızkını da, ısısını da, eşini de takdir etmiştir. Penguenin siyah beyaz rengi bile bir dengedir. Siyah sırtı güneş ışığını emerek onu ısıtırken, beyaz karnı suyun altındaki avcılar için gökyüzüyle kamufle olmasını sağlar. Hayat da böyledir. Siyah ve beyaz, hüzün ve sevinç, celal ve cemal. Her şey bir denge üzerinedir. Aziz izleyici, bu on beş dakikalık yolculuğun sonunda sormamız gereken soru şudur. Eksi altmış derecede bir yumurtayı dondurmayan o kudret, senin hayatındaki fırtınaları dindirmeye muktedir, değil mi? Bir penguen kadar sabırlı mıyız emanetlerimize karşı? Bir penguen kadar fedakar mıyız kardeşlerimize karşı? Ve en önemlisi, o küçücük canlı, yaratılış gayesine bu denli sadıkken, eşrefi mahlukat olan biz, insanoğlu, yaratılış gayemizin neresindeyiz? Unutma, Doğa tesadüflerin çarpışma alanı değil, Allah'ın isimlerinin tecelli sofrasıdır. Bu sofradan aç kalkmamak senin elinde. Bir dahaki bölümde bir başka mucize kapısını aralayana dek, bakışınız ibret, sükutunuz tefekkür olsun.